Türk arabesk müzik sanatçısı, söz yazarı, bestekar ve iş insanı olan Selahattin Özdemir, 15 Haziran 1963'te Adana'da doğdu. Çok küçük yaşlarda darbuka çalmayı öğrendi. Torna tesviye işi yaptı. Gençlik yıllarında abisinin dinlediği Orhan Gencebay müziklerinden etkilenen Özdemir, daha sonra sanat dünyasına atılmıştır. İlk albümü Unut Sandalını 1985'te çıkaran sanatçı, daha sonra peş peşe albüm çıkarma serisine devam etti. Sanatçı, 1996 yılında piyasaya çıkardığı sözü ve müziği Abdülkadir Nurlu'ya ait olan Şimdi Yanımda Olacaktın adlı şarkısı sevenleri tarafından büyük ilgi görmüştür. Uzun yıllar İstanbul'da müzik hayatını sürdüren arabesk sanatçısı Selahattin Özdemir, aynı zamanda Sözdemir Plak şirketini de müzik hayatına kazandırdı. Kendine özgü yorumu ve şarkıları ile adından sıkça söz ettiren Özdemir, sanat dünyasında sevilen sanatçılar arasında yer aldı. Sesindeki eziklik, sözlerindeki isyan edişte sevenleri tarafından Selo Baba lakabı ile anıldı. 1992 yılında tövbe ederek maneviyata yönelen sanatçı, isyan dolu şarkılar yerine aşk ve maneviyat dolu şarkılar söylemeye başladı. Bir dönem ortaya atmış olduğu İngilizce arabesk projesi fazla ilgi görmemiştir. Selahattin Özdemir, gençlik yıllarında söylediği 4 şarkıdan dolayı pişmanlık duyduğunu belirterek Adana Devlet Güvenlik Mahkemesi'ne başvurmuştur. Bu şarkıların kasetlerinden çıkarılmasını, radyolar tarafından çalınmamasını istemiştir. Gençliğinin verdiği heyecanla bunları okuduğunu söyleyerek şimdi pişman olduğunu ve bu şarkıların çalınmasından utanç duyduğunu belirtmiştir. Bu şarkılar şunlardır: Yanlış yerde doğmuşum, yaşamam artık, Esrar Perdesi, Hem yaratıyorsun hem unutuyorsun. Şarkıları acı, hüzün, isyan, ayrılık ve sevdayı anlatmaktadır. 27 Ağustos 2019'da Mersin'de geçirdiği kalp krizi sonucu 56 yaşında vefat etmiştir. Son şarkısı ise Yalnızlar Kralı ismiyle YouTube'da yayın halinde devam etmektedir.